Doçent Doktor Cenk Kılıç. HOMM Kolajen içeriğindeki hidrolize kolajen sayesinde, hidrolize balık kolajeni sayesinde vücudumuzun belli bölgelerindeki kasların yeniden inşa edilmesini sağlar. Böylece ilerleyen yaşlarda dahi kaslarımız güçlü bir yapı alır. İlerleyen yaşlarda insanların en zorlandığı organlardan biri de gözdür. İlerleyen yaşlara bağlı olarak görmede zorluklar ortaya çıkabilir. Ancak bu hidrolize kolajen sayesinde gözlerimiz daha sağlıklı kalır. Kemikler insan vücudunda kolajen miktarının azalmaya başlaması ve çeşitli sebeplere bağlı olarak zayıflar. Ancak vücudun kolajen miktarı yeterli olursa kemikler daha sağlam olur. Kemiklerinizin kendini yenileyebilmesi için kolajen oranınızı yeterli tutmalısınız. Kolajenin en önemli işlevlerinden biri de omurganızın yeniden inşa edilmesine yardımcı olmasıdır. Tırnaklarımız belli sebeplerden çabuk kırılmaya başlayabilir. Ancak kolajen alımımız yeterli olursa tırnaklarımız daha güçlü olacaktır. Saç tellerinizin incelmeye başlaması ile birlikte daha sık dökülür. Kolajen miktarınız dengelenmeye başladığında daha kalın ve güçlü saç köklerine sahip olursunuz. Böylece saçlarınızda dökülme gibi sorunlara karşı önlem almış olursunuz. Kırışıklıklar ve yara izlerinin giderilmesinde de etkilidir. Düzenli kullanımda ilerleyen yaşlara bağlı olarak kahverengi lekelerin giderilmesinde de etkili olduğu görülmüştür. Kolajen cildinizin gergin olmasını sağlayarak cilde elastikiyet vermektedir. Dokuların bir arada tutulmasını da sağlamaktadır.